Merhaba çocuklar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi bu oyunumuzda itfaiye arabası var. İtfaiye arabası yangını söndürecek. Hadi ona yardım edelim. Önce şu hortumu yapalım. Tamam, hortumumuz hazır. Artık yangını söndürebiliriz. Ama çeşmeyi açmamız gerekiyor. Tamam. Artık yangını söndürebiliriz. Burayı söndürdük. Burayı da söndürelim. Orası da söndü. Burayı da söndürelim. Biraz acele edelim. Bizi söndürüyoruz. Tekrar alev alıyor. Oo, burası da yanmaya başladı. Çabuk çabuk, acele acele. Burasını da burasını da. Arkadaşlar gelin bana yardım edin. Birini söndürüyorum, biri başlıyor. Bana yardım edin arkadaşlar. Hop hop, burayı da söndürelim. Şurada azıcık kaldı. Hadi hadi hadi, bunu da söndürelim. Tamamdır. Yangını söndürdük. Şimdi gidelim. Başka bir yerde yangın var mı? Oo, burada yangın var. Şimdi buradaki yangını da söndürelim. Önce boruları, yangın söndürme hortumunun borularını takalım. Tamam. Şimdi söndürelim hemen. Bugün de ne çok yangın çıkmış böyle ya. Burayı da söndürelim. Burayı da birini söndürüyorum, biri başlıyor, birini söndürüyorum, biri başlıyor. Diğer evlere sıçramadan hemen söndürmem gerekiyor. Arkadaşlar bana yardım edecek kimse yok mu? Arayın itfaiyeyi, bana yardım edecek birileri gelsin. Baksanız yangının birini söndürüyorum, biri başlıyor. Tamam, yangınlarımız bitti. Şimdi bakalım burada ne yapıyoruz? Burada pasta yapacağız. Ben şu kalp pastadan, tamam. Şöyle büyütelim. Tamamdır. Pasta mı yapıyoruz, pizza mı yapıyoruz, ne yapıyoruz? Devam edelim bakalım. Şimdi şunları keselim. Şimdi biberi de keselim. Bunu tabağa koymamız gerekiyor. Şuraya tabağa koyalım. Biberi de keselim. Bunu da tabağa koyalım. Şimdi buradan peyniri keselim. Bunu da tabağa koyalım. Yeşil biberi de keselim. Ay çok güzel oldu. Tamam, onu da tabağa koyduk. Şimdi devam edelim. Buna sos sürmemiz gerekiyor. Kırmızı olsun bence.
Tamam. Şimdi bunlarla süsleyelim bakalım. Şöyle şuraya bir tane koyalım. Sebzelerle süsleyeceğiz. Tamam. Şimdi yeşillerden de koyalım şöyle. Ay ne kadar güzeldir bir kırmızı, yeşil, sarı. Çok güzel. Çok lezzetli görünüyor değil mi çocuklar? Bunlardan da şunları şuraya yeşil koyalım. Bunlardan da buralara koyalım. Kırmızı biberlerimizden de. Ay çok güzel oldu. Bunlardan da buralara koyalım. Kırmızının üzerine çok güzel durdular. Tamamdır. Bu da bitti. Şimdi fırına atalım. Pişsin bakalım. Tamam pişti. Artık fırınımızın kapağını açabiliriz. Acaba nasıl bir şey oldu? Çok güzel olmuş. Şimdi bir oyunumuza bakalım. Bu oyunumuzda at koşusu. Bakalım engelleri aşabilecek miyiz? At, atla. Bidon var, bidonun önünde. Çabuk atla varil. Oo. Birazcık takıldık galiba. Olsun. Önünde ot var. Oo, otu da takıldın. Atla, ot var. Önünde engel var, çit var. Atla yukarıya, tamam. Önünde varil var. Hop, aferin. İyi gidiyorsun. Olsun, hadi devam et. Oo. Hop, muhteşemdi. Hop, bu da çok güzeldi. Bak artık öğrendin. Oo, bu da çok güzeldi. Hadi atla atla. Oo, erken atladın. Vay, çok güzel. Buradan da atla. Hadi tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım. Bu sefer daha dikkatli, tamam mı? Atla. Atla. Tamam, hiç yanmadık. Atla. Bu sefer harikasın. Biraz hızlanman gerek. Ayağın çarptı. Biraz hızlanman gerekiyor. Ha, tamam, hızlandır. Hızlandır oradan. Enerjisi bitti. Atla. Atla. Hop. Bu sefer daha iyi değil. Bak çok fazla yanmadın. Hadi az kaldı, az kaldı. Aranızda az bir fark var. Hoppa. Geçiyorsun, geçiyorsun. <laughs> İkiniz de aynı anda birinci oldunuz. Olsun. Tamam bakalım şimdi bu uçak oyununu oynayalım. Şimdi bu uçakta ne yapıyoruz? Uçak, uçsana uçak. Niye yerde gidiyorsun? Hop, bak bizi dinledi. Uçmaya başladı.
Şimdi diğer uçaklara çarpmadan gitmemiz gerekiyor herhalde. Tamam. Hop hop, ona birazcık çarptık. Uzay gemileri de var burada. Devam devam devam. Hop. Şimdi buraya. Şimdi buraya kaç. Şimdi buraya kaç. Şimdi buraya kaç. Buraya kaç. Yukarı kaç. Helikopter geliyor. Bakalım yanmadan oyunumuzu tamamlayabilecek miyiz? Yay, çarptık. Bir tane canımız kaldı. Tamam, az kaldı. Hadi hadi hadi, az kaldı. Çok az kaldı. Tamam. Bitti. Aferin sana. Başarıyla tamamladın. Havaalanına geldi. Tamam, şimdi diğer oyunumuzu oynayalım. Burada bir ev yapıyoruz. Ev. Şimdi önce penceresini yerleştirelim. Buradaki saati yerleştirelim. Güzel bir oyunmuş. Bir sürü oyun var içinde. İstediğinizi seçip oynayabilirsiniz. Ben ev yapmayı çok seviyorum. Baksanıza ne kadar güzel evler oluyor. Bakın çok güzel oldu değil mi? Balonları da patlatalım. Tık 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 tık. Mor balon, kırmızı balon. Gelin buraya. Tamam bu. Ay, bu ev de çok güzelmiş. Hadi bu evi de yapalım. Pencere buraya. Kapı buraya. Çatı buraya. Yeşil çatılı bir ev. Güzelmiş. Pencere buraya. Evin yarısı. Diğer yarısı. Pencere kaldı bir tek. Tamamdır. Bu evimiz de çok güzel oldu. Balonları da patlatalım. Tık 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 tık. Patlayın patlayın. Tamam tamam. Vay, şato yapıyoruz şu anda. Çok güzel. Şimdi bu buraya. Kapısı da çok güzelmiş. Dev şato. Kale şato burası. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Diğer parçalarını da koyalım. Şimdi bunu da buraya. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Tamamdır. Şatomuz da bitti. Kale şatomuz. Balonlarımızı da patlatalım. Sarı balon. Bu evi zaten yapmıştık. Şimdi şeye geçelim. Şu polis arabasını oynamadık. Polis arabasını da oynayalım.
Polis arabası. Hı. Arabalar çarpma, tamam mı polis arabası? Şöyle aşağı aşağı. Yo, çarptın. Ona da çarptın, sen nasıl polissin ya? Çarptın arabalara hep. Şimdi yukarıya geç. <laughs> Gene çarptın. Motorlu var önünde. Dikkat. Aşağı. Tamam, çok güzel. Devam et böyle. Polis arabası suçluya mı yetişiyorsun? Sen bu kadar hızlı gidiyorsun. Biraz yavaş gitsene. Arabalar da kenara çekilmiyor polis arabasını görüyorlar da. Düt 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 düt, çekilin önümden. Suçlulara yetişmem gerekiyor. Aa, çekilin dedim ben size. Niye çekilmiyorsunuz? Düt düt, çekilin yolumdan, çekilin. Suçluları yakalayacağım. Hırsızlar kaçıyor. Pembe araba çekil önümden. Turuncu araba sen de çekil. Hop, turuncu araba çekil diyorum sana. Çekilmiyor ya. Şöyle kayalım. Az kaldı suçluları yakalamamıza. Yakaladık. Suçluyu yakaladık. Tamamdır. Bu oyunumuz da burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.